DİSK'e bağlı Emekli Sen'in Genel Başkanı Cengiz Yavuz, en düşük emekli maaşı, asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir. Emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamlar hiçbir anlam ifade etmemektedir. Yapılması gereken, en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmak üzere tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam uygulanmasıdır. Emeklilik sisteminin en büyük sorunu olan intibak sorunu çözülmelidir. Aynı koşullara sahip çalışanların farklı emeklilik koşullarına ve farklı maaşlara sahip olması, emekliler arasında devasa eşitsizlikler yaratmaktadır. Şu anki sistem bir yandan tüm emeklileri yoksullaştırırken diğer yandan emekliler arasındaki adaletsizliği de derinleştirmektedir, dedi. Emekli Sen, bugün Samsun'da dayanışma kahvaltısı düzenledi. Dayanışma kahvaltısına, Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz ve Yönetim Kurulu üyeleri, CHP Samsun Milletvekilleri Neslihan Hancıoğlu ve Kemal Zeybek de katıldı. Cengiz Yavuz, kahvaltının ardından bir basın açıklaması yaptı. Emekli Sen üyeleri, açıklama sırasında sık sık sefalet ücreti istemiyoruz, bu daha başlangıç, mücadeleye devam, insanca yaşayacak ücret istiyoruz, birleşe birleşe kazanacağız, sloganları attı. Cengiz Yavuz, basın açıklamasında şunları söyledi. Bir ülke düşünün ki emekli aylıkları asgari ücretin binlerce lira aşağısında kalsın, işte bu ülke Türkiye, partili Cumhurbaşkanı tarafından emekli aylıkları zam oranı %25 olarak açıklanmışken bir başka sabah yine partili Cumhurbaşkanı tarafından %30'a çıkarılmıştır. 12 aylık enflasyon artış oranının %130'ları aştığı bir dönemde, emeklilerin iradesi ve yaşam hakları yok sayılarak duyurulan bu artış oranları yok hükmündedir. Dahası, en düşük emekli aylığının 5500 TL'ye çıkarılması, hali hazırda 3500 TL'nin üzerinde aylık alanlar açısından bir anlam ifade etmemektedir. Örneğin 2022 Aralık ayında asgari emekli aylığının üzerinde, 4300 TL aylık alan bir emeklinin aylığı, bahse konu %30 zam oranı uygulandığında 5590 TL'ye yükselecektir. Bu durumda, en düşük emekli aylığının 5500 liraya yükseltilmesi sonucu bu emeklinin alacağı zam miktarı yalnızca 90 TL olacaktır. Aynı şekilde bu uygulama, hali hazırda aylığı 4230 TL olan bir emeklinin ise herhangi bir zam alamamasına yol açacaktır. Taleplerimiz haklarımızdır, hakkımız olanı istiyoruz. Bugün emeklilerin çok büyük bölümü, asgari ücretin, dolayısıyla açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Emeklileri bir ülkede belirlenen en düşük ücret tutarından daha düşük maaşlara mahkum etmek kimsenin haddine değildir. Bir kez daha söylüyoruz, en düşük emekli maaşı, asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir. Emekliler de toplumun diğer tüm kesimleri gibi ve hatta yaşam döngüsündeki yerleri gereği daha da yakıcı biçimde ekonomik krizden etkilenmektedir. Emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamlar hiçbir anlam ifade etmemektedir. Yapılması gereken, en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmak üzere tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam uygulanmasıdır. Emeklilik sisteminin en büyük sorunu olan intibak sorunu çözülmelidir.
Aynı koşullara sahip çalışanların farklı emeklilik koşullarına ve farklı maaşlara sahip olması, emekliler arasında devasa eşitsizlikler yaratmaktadır. Şu anki sistem bir yandan tüm emeklileri yoksullaştırırken diğer yandan emekliler arasındaki adaletsizliği de derinleştirmektedir. İntibak yasası çıkarılarak 2000 öncesi ve sonrası emekli olanlar arasındaki eşitsizlik giderilmediği müddetçe tüm emeklilerin asgari yaşam standartlarına kavuşması mümkün değildir. Emekli bayram ikramiyelerinin açıklanan resmi enflasyondan dahi etkilenmeden 1100 lira olarak ödenmeye devam edilmesi kabul edilemez. Bu ikramiye, bayram ikramiyesi değil, emekli ikramiyesi adı altında değiştirilmeli ve hiçbir biçimde asgari ücretin altına düşmeden yılda iki ikramiye olarak ödenecek şekilde güncellenmelidir. Bir kez daha görüyoruz ki ülkenin ekonomik gerçekliğinden tümüyle uzak bir enflasyon oranı ve 3 ila 5 puanlık bir refah payı ile emeklilerin yeni zam oranları müjdelenmek istenmektedir. Türkiye'nin emeklileri olarak diyoruz ki hazine katkılarıyla, resmi enflasyon oranlarınızla, haydi bu da bizden olsun, diyerek verdiğiniz 3 ila 5 puanlık refah paylarıyla emeklilere müjdelediğiniz yoksulluktur, açlıktır, zulümdür, emekliler geçinememekte, barınamamakta, sağlık hizmetlerine erişememektedir. 7 milyon emeklinin çalışmak zorunda kaldığı bir ülkede, emekliler asgari ücretin kat ve kat altında aylıklarıyla yaşam mücadelesi veriyorsa, emekliler kara kışın kapıyı çaldığı bu günlerde kışı soğukta ve karanlıkta geçiriyorsa bu ülkenin iktidarı emeklileri yurttaş olarak görmüyor demektir. Bilinsin ki bizler de bu iktidarı muktedir olarak görmüyoruz. Bir ülke düşünün ki işçisi aç, halkı yoksul, emeklisi ölümle burun burunayken iktidar eliyle açıkça halkın iradesinin gasp edilmesi uygulamalarına da her gün bir yenisi eklensin. İşte bu ülke, Türkiye, henüz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hukuksuz biçimde yargılanarak mahkumiyet almasının üzerinden birkaç hafta geçmişken şimdi de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın HDP'nin hazine yardımı hesabına bloke konulması talebi Anayasa Mahkemesi tarafından kabul edilmiştir. Seçimlerin adil, temiz ve güvenli yapılmayacağının ilk adımları, iktidar eliyle bugünden atılmaktadır. Ancak tüm bunlar, zorbalığın temel yönetim biçimi halini aldığı günümüzde zorbaların kendi sonlarını kendilerinin hazırladığını göstermektedir. İşçinin, emekçinin, emeklinin, insan hakları savunucularının birlikte mücadele etmesiyle hukuksuzluk yerini hukukun üstünlüğüne, zorbalık yerini demokrasiye bırakacaktır. İlan ediyoruz, işçilere yapılan zulmün, emeklilere yapılan bu insanlık dışı zamların, antidemokratik uygulamaların, hukukun üstünlüğünün değil üstünlerin hukukunun benimsendiği yönetim anlayışının karşısında yılgınlığa kapılmıyoruz. Mücadelemizin evde, iş yerinde, sokakta, mahallede, mecliste ve her yerde devam edeceğini bildiriyoruz. Haklarımızı alıncaya kadar, eşitliğin ve demokrasinin hüküm sürdüğü yarınları inşa edinceye kadar susmayacağız. Emekli ve memur Ocak'ta enflasyon farkının dışında ek zam talep ediyor. CHP, emekli aylıklarında artış ve ek destekler içeren 6 maddelik kanun teklifi hazırladı. Teklif ile en düşük emekli aylığının net asgari ücret olan 8.506 liraya yükseltilmesi önerildi.
Emekliler ise asgari ücretle emekli maaşı arasındaki farkın kapatılmasını istiyor. CHP emekliler için harekete geçti. CHP Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç tarafından hazırlanan emekli ve memura zam kanun teklifi meclise sunuldu. CHP'nin teklifinde en düşük emekli aylığının net asgari ücret düzeyi olan 8506 TL'ye yükseltilmesi, emeklilere yılda iki kez dini bayramlarda ödenen ikramiyelerin de net asgari ücret olarak verilmesi öngörüldü. 30 ila 35 yıl çalıştıktan sonra emekli olmaya hak kazanan vatandaşların büyük çoğunluğunun 5500 TL düzeyindeki yoksulluk ve açlık sınırının çok altında bir aylık gelirle yaşam mücadelesi verdikleri belirtilen CHP'nin teklifinde, emeklilerin ömrünün geri kalanında refah içinde değil düşük emekli maaşlarıyla yarı aç yarı tok yaşamaya mahkum edildiği vurgulandı. SSK Bağkur ve memur emeklisi milyonlarca kişiye intibak sanma müjdesi geldi. Uzun süreden beri Türkiye Emekliler Derneği'nin gündeme getirdiği seyyanen zam müjdesi yaklaşan seçimler öncesinde emekliye umut oldu. Emeklinin bu talebi kısa süre içinde yerine getirilecek. Seyyanen zam kabul edilirse emekli maaşlarına 1125 TL daha eklenecek, yani milyonlarca emekli maaşı artacak. Peki, intibak zammı nedir, verilecek mi? Seyyanen zam ne demek? Milyonlarca emekli maaşı Ocak ayında %30 artışla değişmişti. Uzun süreden beri Türkiye Emekliler Derneği tarafından gündeme getirilen seyyanen zam konusu yılbaşında yapılan zamların ardından bir kez daha konuşulmaya başlandı. Özellikle seçimlerin yaklaşıyor olması nedeniyle emekliler son derece umutlu, bu yıl mutlaka intibak zammının verileceğini düşünüyorlar. Emeklinin istediği seyyanen zam verilirse maaşlar 1125 TL daha artacak, ancak bu artış sadece 2000 sonrası emekli olanları ilgilendiriyor. Peki, intibak zammı kimleri kapsıyor, maaşlara seyyanen zam gelecek mi? Milyonlarca emekliye Türkiye Emekliler Derneği'nden müjdeli haber geldi. Emekli vatandaşların maaşlarına seyyanen zam yapılacak. Seçim öncesinde emeklilerin maaşlarında en az 1125 TL artış bekleniyor. Uzun zamandan beri gündeme getirilen intibak zammı bu yıl seçim öncesi devreye girecek. 2000 sonrası emeklileri ilgilendiren bu zam ile birlikte aradaki adaletsizlik giderilmiş olacak. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün müjdeli haberi verdi. Seçimden önce bu konu bir kez daha hükümetin gündemine gelecek. Peki, emeklilere ne kadar seyyanen zam verilecek? Emekli maaşları bununla birlikte ne kadar değişecek? Emeklilerin beklediği intibak zammı ile ilgili Türkiye Yemekler Derneği'nden açıklama geldi. Uzun süreden beri 2000 öncesi ve 2000 sonrası sigortalıları eşitlemek amacıyla istenen intibak zammı bu yıl seçimden önce verilebilir. İntibak zammının kabul edilmesi durumunda emeklilerin maaşlarındaki artış 1125 TL olacak. Yani şu anda 5500 TL emekli maaşı alan bir kişi bu zamla birlikte 6625 TL maaş almaya başlayacak.
2023 emekli maaşına asgari ücretteki artış oranı göz önünde bulundurularak zam yapılması gerektiğini vurgulayan TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin bir hayli altında kaldığını söyledi. Ergün, 2002 yılı rakamlarına dikkat çekti ve en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğunu açıkladı. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, 2023 yılında geçerli olacak asgari ücretin net 8.506 lira olarak belirlendiğini anımsattı.